İyi ki oğlum varsın, iyi ki böyle bir evlada sahip oldum olsun. Hayatımda gerçekten ne kadar. Öp, öp. Niye şey? Oğlum bir şey diyeceğim, harbi bu sefer duygusal mı lan acaba? <laughs> Çalışmıyor. <ya. gülüyor> Tadağımdan Harbi bu sefer sanki... Çok bastırıyorsun, çekme. <laughs> Kağıttım <laughs> inanılmaz ya Yaklaş kameraya biraz da O inanılmaz <laughs> Kalktım böyle bir kahvaltı falan yapayım dedim Mutfak, mutfağa var sadece Ne istersem yapar mısın? <laughs> Kapat lan telefonu tamam. zaman telefonu <laughs> ya Kimse ölmedi Öldü tamam öldü. Ha, öldü tamam öldü ya. öldü. öldü. <laughs> bu epik bir olay değil mi ya? Kimse ölmedi derken adam öldürmem Fortnite'te ve burada turnuvadayım. Yayıncılar arası turnuva olması lazım bu. Ben Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Fransa'da yıllanmış bir şarap, İngiltere'de özgürlük meydanıyım Türkçe. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokainim. Kürene mezar, öpene lalezar olurum dans etmeyeni çıkışta bulur. Ver bizi! Show başlasın. Kemal benim ayarlarımı bozdu. Ana ekranım şu karşımdaki normalde. Ama pis rakun. Pis rakun. Ama gelsin eve. Görün nasıl konuşuyor. Bak pis rakun yayında diyor bana. Geldim. Aşkım hoş geldin. Ne yaptın? Hayır geldin. Hoş geldiniz. <laughs> Senin kliple la <laughs> şuna pis rakun demişsin ya. <laughs> Allah'ım ya şu tatlılığa bak diyordum. Tam şurada durdurdum biliyor musun? Kuzgun surat mı yaptın sen? yaptı. Şu şaka gözlüğünü bir çıkar. Lan amına koydum bu şaka gözlüğü değil değil. Bu sanıyor ki burunla sakalla birlikte çıkacak. Bu tek gözlük be yüzüm be o. Lan işte ya. Lan Güçlü cevaplayın. Evet. Tabii ki evet. Senin ara <laughs> Aga be. Aga be. <laughs> Vay be vay be oğlum var bir.